Şuradan bir tane. Bir tane bana versene kardeşim. Bir de. Kolay gelsin. Come on, come on, turn the radio on. Friday night and I won't be long. Gotta do my... Bakalım. Bir tane üstüne kaplama pantolon sipariş verdim. Bir tane telefon tutucu sipariş verdim. Durt Store'dan, Adventure İstanbul'da gördüm onu da. Bugün sipariş ver, bugün kargoya verirlerse yarın gelebilirse inşallah. Gelir, gelmezse yapacak bir şey yok. Çerkez mi gel? Oğlum öyle yamaz bir yer ki yani soldan gitsem sola dönecekler mi? Sağdan gitsem sağa dönecekler. Adam at suluyor ya. Dayı büyüteceğim onu, gübre, gübre de at ya biraz. Dibine biraz gübre atarsan büyüyebilir ha. Kamerada görünüyor mu? Görünmez ki kamerada. Fişledim. Yeşil yanar mısınız Lamba Bey?
Şuradan bir tane. Pide. Bas biraz bas. Kardeş fark etmez. Adana'ya geliyorsa Almanya'dan da gelse fark etmez buraya. Bak şimdi. Almanya'dan da gelse fark etmez. İspanya'dan da gelse fark etmez. Ben kalmışım aralarda. Keşke şu aynalarını da biraz daha çekseniz ya. Hoppa. Dayı sen kaldırıma çık. Ben şuradan giderim. Şuradan şöyle, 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 şöyle. Gideriz Allah'ın izniyle. O yolda biraz çökmüş. Saat yedi elli bir. Dayı o bezelyen düşmez inşallah. He, burada şey vardı lan çalışma. Ben gitmem buradan. Yok yok şuradan dönek şuradan boşver. Dayı sürdürülebilir bir yolda gidiyorsunuz yani. Gazdan ayağını çekmek de bir frene basmaktır yani. İlla böyle laps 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 diye frene basıp basıp durmaya gerek yok. Come on yani. Pideci varmış lan burada. Kebapçı Diyadin mi? Girer girer hiç affetmez. Nerede abi hani ya?
Geç görüyorum geç. Ya şimdi şuraya varırım, o kırmızı yanar o ışık. Aa yanmadı. Sürsene lan. Yanazımsı ya. Sabun sabun köpürt köpürt tırnak arası o ne yapıyor oğlum ya? Dakar rallisi mi yapıyorsun? Ben de geçeceğim. No shit. Ya senin süreceğin arabanın ya. Madem arabana kıyamayacaksın geçme kardeşim oraya. Geçme ya. Abi motor alın, motor motor. Görüyor musun bak. Bu arabalar burada bekler. Akşama kadar beklerler burada. Hadi ben. Oğlum bu ne trafik lan böyle? Vay. Sen sür hadi, sen rüzgarından etkilenerek geçelim. Kırmızı yanıyor. Ya sırf bir işletme çıkacak diye buradan çıkabilir diye arabalar buraya ışık koyuyorlar ya. Abi çıkacağınız zaman basın oradan zaman ışığı. Şey altmış saniye var. Abi yüzle geçtim. doksan yedi ile geçtim abi. Kamera bey doksan yedi ile geçtim kamera bey. Başarılı bir durdurma şekli. Fermuar düzeni ha. Hmm, bakalım boş yer bulabileceğiz mi? Aha da şura boş. Boş değil mi? Boş. Boş boş. Dal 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 vel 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 cal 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 dül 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 şlak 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 falan. Evet. Bir yolculuğumuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.